Fenerbahçe kariyerinden tekrardan merhaba arkadaşlar. CS'de 2 maçta eledik. Şimdi ismini okuyamadığımız <laughs> bu Sikenderya adlı takımla oynayacağız. Şöyle Kome ve Luan Peres Avrupa listesinde yok. Onu değiştiririz. Forvet bulamamıştık. Forvet bakıyorduk. Hamdallah Arezo ikilisi arasındayız. Arezo biraz pahalı. Hala da Arezo kiralık oluyor mu? Olmuyor. Şöyle transferi de tereddütlü yine yapalım. Yanıt vermeyi reddetti. Şöyle bir teklif yapalım. 2,5 artı buradan da bir 2,5. Teklifi kabul edilemez diyorsunuz. 3 yapalım. Belli bir maça çıktık. 40 maça çıktıktan sonra 1, 40 gol attıktan sonra 1,5 diyelim. 8 milyonluk bir teklif yapalım. 32 yaşında bu adam sonuçta. Yine reddetti. Son olarak 3,5, 1,5, 2. Onu da 3,5 yapıp 10,5. Görüşürüz abi ya. Ne yapalım, görüşürüz yani. Oraya başka bir adam bulacağız. Matias Arezo. 29 bu diyor. Şöyle 5 diyelim. Arezo sana iyi para bağlayacağız. Öyle görünüyor. 3-8. 20 maça. 2 de böyle verdik. 9 etti. 20 maç çıktıktan sonra 1,5. Bunu 30 yapalım. 30 maç boyunca da şöyle yapalım. 12 etti burası. 40 gol attıktan sonra bir 2 de bu. 14. Olur mu? Olmaz. Bunu 6. Bunu da bütçem zaten o kadar. 18 vereyim. 9 milyondan. Sana yapabileceğim bu.
Atla de ya. Kim gelecek? Reddettiler. İyi. Bunu 5 yap. Bunu 12 yap abi. 23,5 diyorum bak. 8 milyon gidecek benden. Gel evet de. Şu Kume'yi alacağız. Kimi çıkaracağız? Doh nedir ya? 27,5. 29 dedik. Hala kabul edilemez diyorsun ya. Sen ne istiyorsun be kardeşim? Neyse. Yusuf Akçiçek, Çağlar'la değişelim, o oynasın bu maç. Fred Krunic, Oosterwolde, Kume, Cengiz oynasın. İsmail Krunic'in yerine İrfan da Livakovic. Bu maça böyle çıkalım bakalım. Rahat rahat oynayın bakalım ne olacak.
İsmail gol attı. Hem de ikinci golü bu sene. Güzel. Koume asistini yaptı. Hadi 2 olsun. Ferdi dışarı attı. Güzel. O da güzel Ferdi. Szymański, Zeki, Koume, hop, Dzeko yok offside değil mi? Koume 2 asist yarım saatte. Sen nereden geldin öyle ya? Ama bu golü yemeyecektim Beyfan. Şunlara içeride 5 atıp turu bitirmemiz lazım ya. İkinci maça daha da yedekle çıkmam lazım. Bütün kadroyu analiz etmemiz lazım yani. İsmail kaleci son anda çıkardı. Hadi oğlum. İlk yarı 2-1 bitti. Böyle devam arkadaşlar. Attım bunu Tadic. 3-1. Attım bunu demiştim. Süpersiniz. Şöyle dakika oldu 60. Szymański, İrfan, Fred'le de Herrera'yı değiştirelim bakalım. Penaltı. Güzel. Kim vuruyor bu kim? Tadic. Tamam hadi vursun. 4 oldu. Güzel güzel. Devam. Bir penaltı onlara mı? Al gülüm ver gülüm. O da güzel.
Yeter da 4-3 olur mu yani? Şu takımdan 3 tane gol yiyorsunuz ya. Defansta sıkıntı oldu. Yusuf'la Djiku'yu değiş. Zeki ile Mert'i değiş. Ya da onu bir onu geri al. Oosterwolde ile Zeki'yi değişip Ferdi ile böyle yapalım. Son olarak da Koume'yi alkışlatalım mı? Aynen. At 5'i kendi kalesine. Güzel. 6 mı? Güzel, güzel. Bir tane daha atın lan. <laughs> Geliyor mu? 7 geldi. 7 geldi. Turu aldı bu. Şu turu aldı. Tadic 2 de asist yaptı. Bir tane daha olur mu? 8-3 tur geldi abi. Tadic 2 gol. Çarçurt asistler masistler. Aferin çocuklar. Turu getirdik. 8-3 gibi rekor bir skorla. Güzel oldu. Şimdi transfere daha yoğunlaşabiliriz. Tadic 2 maç, bir maç 2 gol 2 asist. Harika bir başlangıç. Şimdi şöyle bir gelelim tekrar. Yani burada şu arkadaşa o kadar teklif verdik, olmadı. Olmuyorsa zorlama. Forvet arkası. Şu Emir Bars var. Emir Bars. Gelecek adına faydalı. Potansiyeli iyi ama Emre Uzun da var. Türkem.
İkinci lig topçusu işte. Donny van de Beek aynı şekil. Kanatta şu an bu Emir Bars. Emir 18 yaşındasın. 250 diyelim. 700 diyelim. 1 milyon. 1 milyon deneyelim sana bakalım ya. Yatırım. Bakalım ne olacak. İçeride Pendik'le Süper Lig maçına başlıyoruz. Dzeko işte biraz şey. Dzeko Tadic yapacağız. Arezo güle güle kardeşim ya. Arezo'ya güle güle yani. Pendik maçını oynayıp bu bölümü bitiririz. Emir Bars geldi. Hemen Pendik maçında oynatabiliriz bu arkadaşı. Deneyebiliriz yani. 1 milyon yeterli bizim için. Yani potansiyeli olabilecek bir arkadaş. Gelişmesi için yapacağız bir şeyler bakalım. Semih Kılıçsoy 20 milyon değeri gösteriyor burada. Mesela. Bunu aldık. Tekrar forvet bakalım. Sluter. Kiralık. Gelecek sezon sonu. Opsiyonlu bonservis bedeli. 2.4 mü? 2 diyelim. Hadi 2.4 olsun. Tamam. 2 yıl kiralık. Onu da Dzeko'nun yedeği yapacağız artık. Dzeko, Tadic o olacak. Üçüncü santrafor için. Evet.
Yani burada yapabileceğimiz, buraya Mert'i koyarız. Oosterwolde Ferdi'nin yerine, İrfan, Tadic, Dzeko Tadic, Dzeko yedekte kalır. Fred var. Krunic, İsmail, Livakovic kalede, Djiku burada. Bu şekilde başlayalım bakalım. Son aldığımız adam nerede lan? U19'a mı gitti? Emir Bars. Tabi. Emir'i de kadroya koyalım tabi. Onu da oynatabiliriz. Maçta şey olursak. Bir yabancı fazlaymış. Koume'yi çıkar, Cengiz oynasın. Tamam. Bu şekilde girelim bakalım. Maça başlıyoruz. Pendik maçına. Bakalım neler olacak. Penaltı. Kim vuruyor? Tadic mi? Başladık. <laughs> Başladık. Penaltı kaçırarak başladık. Ama çok iyi oynayarak başladık. O da var tabi. Hadi başarabilirsiniz. Haydi çocuklar. Adamların da şutu yok. Toplu oynaması yok. Yani şurada 74 ile toplu oynamışız. 0-0 ilk yarı. Olacak abi, olacak. Devam. O gol gelecek.
Şimdi Tadic Dzeko yapalım. Cengiz'le şöyle yapacağız. Ferdi Oosterwolde, Cengiz Gome. At bunu artık. Fred Herrera, Szymanski ile de Emir Bars. Çift forvet olacağız. Gome'de ikinci forvet olarak ileride Emir. Yani berabere mi bitiriyoruz Pendik maçını arkadaşlar? Bir de yeniliriz. <laughs> Ya abi şaka mısınız siz ya? Şaka gibi ya. Berabere de bitiremedik. Yenildik ya. Pendik faciası 2. Yani facia 2 oldu. Lige çok kötü başladık. Ama bakalım sonu nasıl bitecek. O da ayrı bir şey tabi. Yani şu kadar maçta hiçbir şey yok ama gel gör. İlk Pendik maçında 1-0 yeniliyoruz. Çok iyi oynadığımız maçta. Hayırlısı diyelim. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.